Minecraft hepiniz hoş geldiniz.
Manyakça bir giriş.
<laughs> Bir değişik bir giriş yapak dedim. Bağırarak. Sesimi de fazla yükselttim.
Videoda sesini yükseltme.
Evet arkadaşlar, özür dilerim sizden. Tamam.
Allah. Geçeceğim ben orayı.
Ee, arkadaşlar hafta içi de okul olduğu için
Video çekemiyorum.
evet, video, hı, bu çok önemli. Ee, hafta sonları çekebiliyoruz. Ne siz de biliyorsunuz, ders, mers, gers, her bok var.
Düştüm mü lan?
Arkadaşlar söylemek ee, şey
Düşüyorum lan ben.
şey e, ders olduğu için de cumartesi ya da pazar çekiyoruz ya da cumartesi pazar iki günde çekiyoruz. Ee, hani tatil olduğu tatil olduğu zaman her gün çekiyoruz yani.
Başka günler yayınlıyoruz.
Onun için de demeyin.
Sen bitirmişsin. Sen bitir ya.
Dem Oğlum parkur kralısın sen, ne oldu?
Ulan şu an kendimde değilim. Tablet kafayı yedi çünkü. Elim sola kayıyor. Sola yat diyor manyak.
E, bu butonu büyüt. Arkadaşlar skinimi de göstereyim size, dur şuradan.
Hadi sen git git.
Bakın boğa tipi var.
Boğa gibi. <laughs>
Bekleyelim mi sen? Ana gelmiş.
Allah'ım ya. Sen git git.
Bekleyelim mi? Ama arkadaşları bekleyelim.
Sen git git. Sen bitir. Ben burada takılıyorum ya.
Gel gel gelmeye çalış.
Lan git oğlum git git.
İyi tamam.
İnşallah düşman ölmez.
Atlıyoruz. Hı, su değilmiş. Whoop. Ne güzel atladık. Of yıkandık.
<laughs> Yok yıkandık.
Ay ay çıkamıyorum. Rüzgar çıktı yine. Kapılar çarpıyor. Bunun için kusura bakmayın. Allah'ın işte. Rüzgar çıkıyor. Hep bu. Arkadaşlar burada oyunun sonuna geldik.
Ben daha halılardayım.
<laughs> Bekleyelim ya da Nevzatcan'ı.
Bekle beni bekle ben de geleyim.
Gel hadi suya atla.
Allahu Ekber.
<laughs> Ay Nevzatcan sen de beni öldürmüşsün.
Sonra da kendime geldim. Evet. Bitirelim.
Ve bu oyunu da bitirdik arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bu
Videoyu izleyip yorum atmayı, like atmayı unutmayın.
like
Hoşça kalın.
kendinize iyi bakın.
Bitir artık.